Hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de abone olanlara abone oluyorum. Lütfen abone olursanız yorumlara yazın arkadaşlar. Abone olanlar yorumlara yazsın. Ben de size oluyorum. Ee, Barcelona rakip. Şimdi maça biz başladık. En-Nesyri, Fred, İrfan Can, İrfan, İrfan verdi pasını Talisca, Talisca verdi En-Nesyri. En-Nesyri vurdu, müthiş bir gol. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri. Çok iyi bir gol. <coughs> Pardon. Şimdi ee, top rakipte santra vuruşunu yapıyorlar. Araujo, Eric Garcia ve top rakipte Garcia, Ronald Araujo, Yusuf Akçiçek, Talisca, İrfan Can verdi pasını. En-Nesyri, En-Nesyri o da verdi. Talisca vurdu gol. Anderson Talisca. Talisca. Fenerbahçe, Fenerbahçe iki sıfır öne geçti. Arkadaşlar bu arada Fenerbahçe Fenerbahçe demişken e, dün akşam Fenerbahçe'nin maçı vardı gerçekte. E, şey Feyenoord'laydı. beş iki kazandı. Öyle e, golleri işte En-Nesyri attı, Duran attı öyle. Arkadaşlar e, izlemediyseniz izleyin, çok güzel bir maçta. Top bizde şimdi. İrfan Can Kahveci kaptırdı. İrfan Can verdi pasını. Osayi Samuel. Osayi! Müthiş bir gol. Osayi Samuel.
Arkadaşlar abone olanlara abone oluyorum. Abone olursanız yorumlara yazın. Top rakipte Pedri, Pau Cubarsí aldık. Osayi Samuel, Talisca verdi pasını İrfan Can'a, İrfan Can da verdi Osayi'ye. Osayi verdi. Fred. Fred vurdu, son anda savun, savunma. <clears throat> Pardon. Şimdi korneri kullanıyoruz. Kullandık. En-Nesyri. En-Nesyri Lamine Yamal aldı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Bayde. Pedri, Rafinha. Top rakipte. Aldık. Şimdi bir pas. Rafinha. Rafinha vardı karşısında Talisca'nın. Ee, top bizde. İrfan Can. İrfan. İrfan verdi pasını Szymański'ye doğru. Geçmedi. Fermin Lopez. Gavi. Levent Mercan. En-Nesyri'ye. En-Nesyri'den İrfan Can'a. İrfan. İrfan. İrfan Can Kahveci. Çok iyi bir gol. Gol. Müthiş. Müthiş attı. Müthiş. Top rakipte Lev Lev Lewandowski, Fermin Lopez, Rafinha ve faul rakip takımın. Uyardı hakem, maçın hakemi Osayi Samuel'i uyardı. Şimdi serbest vuruşu kullanıyorlar. Tehlikeli bir bölge. Direkt ortada açabilirler. İçeriye orta, Lewandowski vurdu dışarıya. Lewandowski çok iyi vurdu ama dışarıya çıktı. Top bizde. Eğribayat, İrfan Can Eğribayat. En-Nesyri. İrfan. İrfan Can Kahveci'ye. İrfan. İrfan vurdu dışarıya, dışarıya. Çok iyi vurdu ama dışarıya çıktı.
Top rakipte Inaki Peña. Pedri verdi pasını Balde'ye. Balde ve maçın ilk yarısı sona erdi. İkinci yarıya Barcelona başlayacak. <coughs> Pardon. Şimdi başladılar. Araujo, Cubarsi, Pedri, İrfan Can kaptırdık. Gavi, Fermin Lopez, Fred, İrfan Can Kahveci, İrfan Can kaptırdık. Inaki Peña, Inaki, Inaki Peña. <coughs> Pardon. Top bizde. En-Nesyri kaptırdık. Gavi'ye, Gavi verdi. Lewandowski. Vuruş toparlarımızda Rafinha. Maalesef dört bir. dört bir öndeyiz ama gol yedik. Şu an dört bir arkadaşlar maç. <clears throat> Pardon. <coughs> Szymanski. Szymanski verdi pasını. İrfan Can kaptırdık. Top rakipte. Aldık. Top rakipte. Aldık. İrfan Can Kahveci, En-Nesyri. Fred vurdu dışarıya. Çok kötü bir vuruş. Dağlara taşlara. Top rakipte. Pau Cubarsi'ye. Pau Cubarsi verdi pasını. Balde. Rafinha. Pedri. Talisca kaptırdık. Inaki Peña. Top rakipte. Aldık. Szymanski. Szymanski. Szymanski verdi pasını. Talisca. Talisca. Anderson Talisca. Çok iyi bir gol. beş bir. beş bir. Talisca. Pau Cubarsi. Pedri. Gavi. Gavi'den aldık. Fred. Fred verdi En-Nesyri'ye. En-Nesyri. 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 Yusuf En-Nesyri'ye çok iyi bir gol.
En-Nesyri'ye. Top rakipte. Pau Cubarsi'ye. Ronald Araujo. Gavi. Dani Olmo. Top rakipte İsmail Yüksek. Verdi pasını, kaptırdık. Eric Garcia, Lewandowski. Aldık o topu Yusuf Akçiçek. Szymanski kaptırdık. Dani Olmo. Fred. Fred'den Szymanski'ye, Szymanski, Szymanski, Szymanski verdi pasını. Fred, Fred de verdi. Talisca, Talisca, Talisca vurdu. Top rakipten aldık. İrfan Can Kahveci kaptırdı. Avut rakip takımın. Avut'u kullanacaklar. Inaki Peña avutu kullandı. Pau Cubarsi verdi pasını Araujo, Araujo, Pa- Cubarsi, Pau Cubarsi, Gavi, Gavi, Gavi'den Lamine Yamal, Lamine Yamal'dan aldık. Levent Mercan, Szymanski, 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 Szymanski verdi pasını. En-Nesyri vurdu direkt. En-Nesyri'ye gelmeden önce son anda kaleci. Rafinha. Fred verdi pasını. Kaptırdılar. Aldık. İsmail Yüksek Szymanski'ye doğru ve maç sona erdi. Videomuz da sona erdi. altı bir öndeyiz arka altı bir kazandık arkadaşlar. Abone olanlara abone oluyorum. Abone olursanız yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve abone olanlara abone oluyorum. Bay bay.